Mahallemizin sakinlerinden, Kayapa Mahallesi sakinlerinden İbrahim Çekmez'in 24 saatten beri arama sonuçlarında cezaevinde olduğunu öğrendik. Yani cezaevinde olduğuna sevindik, ölmediğine şükrediyoruz. Köyümüzde çok sevilen, yani tevekkel olmasına rağmen çok iyi bir sevdiğimiz kardeşimizdi. Aynı yaştaydık aşağı yukarı İbrahim'den biz. Tabii bu şakalaşırdık, bazen takılırdık. Derdi bize, ah bu Kayapa köyü bizi çok arayacak, yani beni çok arayacak. Bir gün olacak bak beni aramaya çıkacaksınız, işte şöyle olacak, işte böyle olacak, takılırdık. Hakikaten İbrahim'i biz 24 saat aradık. Dediğini yerine getirdi. Ama sağ olduğuna da seviniyoruz. Cezaevinde de olsa biz onu çıkarırız yani.
Biz de bugün akşam saatlerinde öğrendik ama tahminimize göre bu emniyetin içindeki kopukluktan kaynaklanıyor diye düşünüyoruz. Dün siz de buradaydınız. Dün akşam 7'den sabah 6'lara kadar aradık. Akut'tan birkaç kurumdan geldiler sağ olsunlar. Hele bugün gün içinde yaklaşık 150 kişi geldi. Çok yardımseverler, gönüllüler, şunlar bunlar. Ormanlık alan, heronlarla falan arandı. Ama akşamüstü öğrendiğimiz bir haber bizi şok etkisi yarattı. Çünkü biz ölmüştür diye düşünüyorduk. Çünkü buradan ayrılmayan biri 50 yaşlarında, biraz da tevekkel dediğimiz gibi. Anlayamadığımız şey bugün öğreniyoruz. Evinden sivil polisler alıyor, götürüyor cezaevine. Ya İbrahim Kayapa'da çok sevilen biri, öyle diyeyim ben size. Yani doğup büyüyen, burada biraz da tevekkel, her kişiyle şakalaşan, hatta millet onu biraz bağırmasını isteyen, daha doğrusu işte bizler eş dost arkadaşlar harçlığını veren, yemeğini veren, öyle diyelim, evini noksanlarını gideren ama herkes tarafından da sevilen biriydi. Öldü haberi duyulunca şok etkisi yaratıldı. Ama Allah'a şükür sağmış, cezaevindeymiş. Cezaevindeki olma sebebi de yaklaşık 4 yıl önce bir alışveriş merkezinde bu biraz tevekkel olduğu için poşete bir şeyler koyuyor, iç çamaşırı gibi şeyler. Çıkarken cihaz ödüyor. Orada onunla alakalı işte hırsızlığı bilmem neyle alakalı diye. O dosyada muhtemelen takip etmedi. Öyle haber aldık. Tutuklama kararı çıkmış. Dolayısıyla sevindik. Biz öldü diye düşünüyorduk. Aslında polis bunu evden almış. İşte burada buna anlam veremiyorum. Yani bugün gün içinde en az 150, yaklaşık 20 araç, çeşit çeşit kurtarma ekipleri, ne o heronla yukarıdan çekilen dronlarla falan aramalar falan. Ama yazık ve Ramazan mübarek gün çoğu oruçlu arkadaşlar.
Peki ne kadar süre aradınız ve eş
24 saat, 24 saat kesintisiz arandı.
Aynen öyle. Ocak olması lazım, bir şey olması lazım.
Ya şu ağaç kökleri bak bunlar. Buralar.
Bir şey yapmasan, onu kaldırıp altına soksa kim bulacak?
Kim gelip gidiyor değil mi?
Bir şey var da bir iniş var sanki. Ha. Tam dere yatağındayız ha bak. Tam bu bak sağa doğru, dere yatağının sağına doğru bir çıkabilir.
Çok sık be. Çok mu sık?
Çok sık. O gittiği yerden. Ya şu bölge şurada var bir işte, orada yok kimse yok.
Zaten düşse. En son siyah kazak vardı üstünde onun. Pazar günü gördüm. Nasıl araba traktör çalışacak? Dinamo yapıyor. Dayı arasına bırakın abi. Abi haberlere çıkmadı böyle.
Bunlar eski.
Bak şuradan şu kenarlara bak. Ne işin var senin?
75-300 Altı Parmak Bozkurt Kent'te Bursa Spor Yardımlaşma Derneği üstü görüntü konusu bunu da takip edelim.
Oradan ağaç keserken Gündür yokmuş.
Muhtemelen orada ya. Kaza da orada.
Muhtemelen de en son oradan mı görülmüş yani? Görülmeden değil. Her akşam çıkan tevekkel zaten, tevekkel biri.
Görünmüyor ama kazağını oraya asılmış. Ağaca asmış ve tevekkel
Tevekkel biri, kilolu biri. 50 yaşında.
Ve 3 gündür bu adam yok. Hiç ayrılmaz bunlar.
Kazanı mı buldunuz o? Kaza falan dedi. Kazakları mı ne bulunmuş kadın?
Şimdi yemek geliyor akşam.
Ha, kaza ağaca takılmış.
Eve yemeğe geliyor.
Hı.
Dolayısıyla orada gazanı bırakmaz, ceketini de bırakmaz.
Hiç yemeğe de gelmedi.
Yolu biliyorlar mı bunlar?
Yan var, yan, araba yan.
Çekmiyor.
Ve halkla beraber aramaya başladık.
Daha yükseliyor mu?
Kaybolan şahsın ismi nedir acaba?
Usta.
Şöyle şu tarafa doğru bir.
Hadi ha.
Her tarafı zaten odunları kesmiş.
Senin dediğin yer burası mı sen abi?
Ya benim dediğim yer alt taraf. Yani burada sıkıntı gelse aşağı suya koşmuşlar.
He, dere var aşağıda.
Tamam, dereye sıkıntı geldi yere.
Aşağı dere var ha.
En son bu kazak onun, evet doğru.
Çünkü kilolu, 110 kiloluk adam. Ve bir de bak giydi kazak. Biri demişti yok eski. Kim Murat nerede?
Yok değil ya, eski kazak değil.
Aman gençler dikkat edin. Çok kötü kaya vallahi billahi. Ha buraları kesmiş la bu. Şşş. Abo, amına koymuş vallahi. Hadi ha. Fotoğraf çekti. Nereye gidiyorsun sen?
Su bidonları falan da oradamış.
Yani böyle aşağı doğru inelim. Hazır kalıyor.
Zaten onun yeri hepsi bu kadar. 2000 metre, 2500 metre bir yerde aşağı doğru.
O zaman yayılalım böyle ya.
Tehlikeli bir şey yok zaten yani.
Ezbere çıkmayalım şey yapma.
Eğimli bir şey yok. Gayadır, taştır yok.
Sırayla şöyle
Mehmet, madem şöyle bir yayılalım.
Hadi.
yayılalım şöyle.
Bir iniş yeri.
Diğer tarafta ne var?
Tarla var ya.
Bir adamla bağlantısı var mı?
Yok yok.
Geçmiş gibi gözükmüyor ama orada bir yol var gibi.
Yok yok yok. Patika yol vardı burada.
Fatih derenin içinden gidebilecek gibiyse içinden gidelim ya.
Abi
Aynen dediğin gibi ya.
sen ne yapıyorsun?
Ay ya.
Sen ne yapıyorsun?
Bunlar iki avukatın arasında kalıyor.
Allah kolaylık versin.
Ay. Pardon. Yeni kesti şey bu tarafta ya. Dayı. Yeni keseceğim bak.
Geliyor aklıma.
Ne?
Çeşmeye acaba çok sıkıntı yaptı da dereye değil de ileride.
Ya işte şurada yeni kesmiş ya. Ya oraya yardım komple.
Nereye yeni kesmiş?
Ya görmedin mi sen? Var diyor sen.
Aşağıda da kes.
İbrahim Çekmez yaşadığı yer burası. 50 yıldır Kayapa'da. Biraz dediğimiz gibi biraz özürlü. Tek başına yaşayan biri. Bu evi de 1-2 yıl önce Kayapalı olarak biz yaptırdık.
Abi yemekler burada galiba hala.
Kayapalı yemeği de burada yapıyor. Efendime söyleyeyim. Görüyorum, biraz yakın çekersen görürsün. 3 gündür dedim. 3 gündür aşağı yukarı küflenmiş. Balıktır falan. Ama bu kesti bölgeye baktık, yok. İnşallah gün ağarınca gündüz gözüyle bakalım diye düşünüyoruz. Umarım iyi buluruz. Ama şu an itibariyle 3 gün 72 saat biraz zor.
Gümbür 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 dandıra dandıra dan. Gümbür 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 güm. Gümbür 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 Emre'ye gönder.